Tüm zamanların en masraflı dokuz oyunu. Selamlar sevgili Gamer Türkiye takipçileri. Bugün sizler için tüm zamanların en masraflı dokuz oyununu listeledik. İyi seyirler.
But one soul lies anxious, wide awake, fearing all manner of ghouls, hags and wraiths.
dokuz. The Witcher üç Wild Hunt. Listemizin başında neredeyse herkesin sevdiği ve onlarca ödül kazanan The Witcher üç Wild Hunt bulunuyor. Son zamanlarda dizileriyle birlikte tekrar gündeme gelen The Witcher üçün geliştiricisi olan Polonya asıllı şirket C D Projekt bu oyunun toplam seksen bir milyon dolara mal olduğunu açıklamıştı. sekiz. Shenmue iki. sekizinci sırada ise pek çoğunuzun belki ismini bile duymadığı bir oyun olan Shenmue iki var. iki bin bir yılında çıkan Shenmue iki çıktığı yıla kıyasla oldukça yüksek maliyetli bir oyun. Öyle ki iki bin bir yılında oyun için yüz otuz iki milyon dolar harcanmış. Ancak o kadar masraf yapılmasına rağmen pek beğenilmemiş ne yazık ki. yedi. Shadow of the Tomb Raider. Sırada Shadow of the Tomb Raider var. Eidos Montreal tarafından geliştirilen ve Square Enix tarafından yayınlanan oyun iki bin on beşteki selefi Rise of the Tomb Raider'daki olayları devam ettiriyor. Oyunun toplam bütçesi yüz otuz beş milyon dolar. altı. G T A beş. iki bin on üçte piyasaya sürülen Grand Theft Auto beşin geliştirme maliyeti iki yüz altmış beş milyon doların üzerinde. Oyun yirmi dört saatte en çok satan aksiyon macera video oyunu ve ilk günde yaklaşık sekiz yüz milyon dolarlık satış sağlayarak yirmi dört saat içerisinde en çok satan video oyunu dahil olmak üzere iki bin on üçte yedi Guinness Dünya Rekoru kazandı. G T A beş öyle bir başarı sağladı ki oyunun geliştiricisi Rockstar, birazdan bahsedeceğim Red Dead Redemption iki çıkıncaya kadar neredeyse sadece G T A beş ile geçindi ve anıldı. Anlayacağınız Rockstar oyunu D L C'lerle, genişleme paketleriyle ve dahasıyla bir inek misali sağdıkça sağdı. beş. Final Fantasy yedi. Final Fantasy yedi geliştirildiği bin dokuz yüz doksan yedi yılında yüz kırk beş milyon dolara mal olmuş. iki bin yirmi yılında yapılan Final Fantasy yedi Remastered'ın ise iki yüz milyon doları aşan bir maliyeti olduğu söyleniyor. dört. Star Wars The Old Republic. Efsane film serisi Star Wars'un altı yılda geliştirilen oyunu Star Wars The Old Republic için ise iki yüz milyon dolar harcandı. üç. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Cyberpunk ile ilgili tüm maliyetler bir araya getirildiğinde tüm proje yaklaşık bir nokta iki milyar Polonya zlotesine mal oldu. Yaklaşık üç yüz otuz milyon Amerikan dolarına denk gelen bu masrafın içinde en fazla yer kaplayanlardan biri oyunun geliştirme maliyetleri. Geliştirme tarafına yaklaşık yüz yirmi bir milyon Amerikan doları harcandı. Diğer kısım olan pazarlama maliyetleri için ise yaklaşık iki yüz dokuz milyon Amerikan doları harcandı. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi için bu kadar masraf yapılmasına rağmen oyun ne yazık ki büyük bir hayal kırıklığı oldu.
iki. Destiny. iki bin on dört yılında piyasaya sürülen Destiny, şaşırtıcı ama bir Activision yapımı. Oyunun firmaya toplam maliyeti ise beş yüz milyon dolar. bir. Red Dead Redemption iki. Yapımında bin geliştirici, sanatçı, tasarımcı, yazar ve daha fazlasının çalıştığı bir ekiple yedi yıllık çalışmayla yapılan Red Dead Redemption iki, son zamanların en masraflı oyunlarında başı çekiyor. Oyunun geliştirme maliyetinin yaklaşık iki yüz milyon dolara ve toplam maliyetin ise beş yüz elli milyon dolara mal olduğu tahmin ediliyor.